Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Galatasaray yeni transferi olan Ademola Lookman'ın biraz videosunu inceleyeceğiz ve Galatasaray'ın neler yapıp neler yapmayacağını göreceğiz. Öncelikle Ademola Lookman Nijerya doğumlu bir oyuncu. Bu sene Atalanta'da çok iyi performans sergilemesine rağmen beğenilmediği için Hoca Gasperini tarafından kadro dışı kalmıştı. Videoda gördüğünüz gibi Ademola Lookman hem orta sahada defansif yönü zayıf olmasına rağmen hücum katkısı verebilecek bir oyuncu. Ve Galatasaray'ın bu noktada e, Victor Osimhen'in ve Leroy Sané'yi almasıyla beraber o hücumda çok iyi olmasından dolayı Ademola Lookman'ın da iyi bir iş yapabileceğini düşünüyorum ben. Ve Ademola Lookman'ın e, gördüğünüz gibi videoda çok çabuk oyuncu geçmesi, Galatasaray'ın bu sene Süper Lig'de Leroy Sané'nin yaptığı gibi hızlı aksiyonlar ve hızlı pozisyonları bulmasıyla beraber devamlı yapıyor. Mesela bu golde e, yani güzel bir gol bu. Buna bir şey diyemeyiz. Çünkü bu Ademola Lookman şeyi. Ve Ademola Lookman gerçekten de kariyeri boyunca hep çalışmasına göre büyük bir potansiyelini gösteremeyen bir oyuncu. iki bin on dokuz iki bin on sekiz yılından beri, iki bin on sekiz iki bin on dokuz yılından beri Atalanta'da oynuyor ve Atalanta'da potansiyelini gösteremeyen bir oyuncu. Yani şöyle demek istiyoruz, potansiyelini patlatamadığı bir oyuncu. Her sene yirmi beş gol yirmi beş asist barajını geçebiliyor. Ve bunun sayesinde de e, çok iyi adam eksiltebiliyor gördüğünüz gibi videoda. Ademola Lookman e, bu sene Inter'e transfer olacaktı. elli beş milyon euro istiyordu Atalanta. Atalanta bu teklifi kabul etmeyince kadro dışı bırakıldı ve şu anda Galatasaray'ımızın gündeminde. E, Galatasaray bu oyuncu alırsa çok iyi bir takviye yapmış olur. Hem kanat açısından hem de orta saha açısından Barış Alper'in de gideceği bir senaryoda gördüğünüz gibi hemen sol kanattan gelip şöyle driblingleri yapan ve iyi futbolcu olan bir oyuncu Ademola Lookman. Yalnız e, bazı hataları var, defansif yönü şey yapamıyor. Hücuma katkısı çok ama defansa katkısı az. Yani şunu diyorum. Leroy Sané karışımı bir oyuncu ama Leroy Sané de değil. Ve bu gerçekten de e, Lookman'ın ne kadar potansiyeli olduğunu görüyorsunuz işte izlediğimiz skills videosunda da. Yani böyle oyuncuları Galatasaray her sene alıyor. Tamam, Galatasaray için güzel transfer ama e, bir yandan da kale konusu var. Kale konusunda da birazdan değineceğiz.
Good effort played out there to Ruggeri.
E, ama Lookman'ı, yani Barış Alper'i kırk beş milyona satıp kırk beş milyona Ademola Lookman almak gerçekten de Galatasaray için iyi bir şey.
Lookman, oh, that's absolutely sensational.
Ve bu Galatasaray'ın büyüklüğünü gösteren bir şey aslında. Yani ben kırk beşe Barış'ı sattım, kırk beşe hemen Lookman'ı aldım diyor. Ve burada potansiyelini gösteriyor. Daha yirmi dokuz yaşında ve İtalya'da gördüğünüz gibi çok iyi işler yapabilen bir oyuncu. Ve bunların üstüne de geçebilecek bir oyuncu Ademola Lookman. Yani Şu pozisyonda beş, bakın beş altı kişi kapatıyor. Baktığı yerde ters köşeye vuruyor. Yani böyle bir oyuncu her takım ister. Fenerbahçe'de de kullanıldı ama Fenerbahçe Marco Asensio'yu aldığı için e, o işten vazgeçti ve Ademola Lookman'ı aldı.
Scamacca accompagna Pasalic. Scamacca per Lookman che va al sinistro.
Ademola Lookman gerçekten de gördüğünüz gibi şu goller, yani potansiyelini
Lookman sulla giocata di Scamacca.
For best ranked second place side drawn into
harcamayıp harcatan bir isim. Yani iki kişiyi gördüğünüz nasıl çalım etti.
Done there from Osayi Samuel.
Yani bakın şu pozisyonda beş kişiyi üst üste geçebilen bir oyuncu pasını verip şey yapabiliyor.
Straight through the middle once again. Lookman, Lookman goes around his man.
Gasperini'nin Roma'sına gitseydi daha mı iyi olurdu? Evet. Ama Gasperini'nin Roma'sı istemediği için ve Inter'de ısrarcı olduğu için ama Lookman'ın Inter'e transfer olmasını istemediği için, Arsenal'e transfer olması için biliyorsunuz Kai Havertz sakatlandığı için ee, şey yapamıyor.
in the box. Lookman whips it into a good area and it's fine. Beautiful delivery from Lookman
Burada Osimhen'e asist yaptığını gördük.
in the box.
Tekrar izleyeyim. İşte burada Victor Osimhen'e asist yapıyor.
Lookman whips it into a good area and it's fine.
Böyle bir oyuncu. Kaliteli bir oyuncu. Gördüğünüz gibi tık diye adrese pas atıp etki, et, etkiliyor yani.
Beautiful delivery from Lookman.
Şu pozisyonda Zaniolo'nun verdiği pas asist. Yani bunda boş kale de olsa asist asisttir her zaman futbol için. Onu diyorum. İşte Ademola Lookman'ın geniş kanatları iyi kullanabilen, her iki kanadı da iyi kullanabilen, özellikle sol kanadı ve sağ, sol kanadı sağ kanattan daha fazla kullanıyor. İşte gördüğünüz gibi Shakhtar attığı gol. Yani dediğim gibi e, Lookman Inter'e transfer olacakken e, vazgeçti ve Arsenal'e gitmek istediğini belirtti. Arsenal'de Emeka Eze'yi aldığı için istemiyordu e, Lookman'ı. Lookman istemediği için de böyle bir Galatasaray'a Gardi ve Abdullah Kavukçu işbirliği tekrar iş başında. Ben bekliyorum ki Galatasaray günlerde Donnarumma'yı da alacaktır. Donnarumma'yı da aldığı takdirde Galatasaray'ın Lookman'ın da alışı, Bissouma'nın gelişi, İlkay ve Hakan'ın gelişi tam bir Galatasaray Şampiyonlar Ligi ve çeyrek final oynatabilir bir kadrosu var. Yani Galatasaray yönetimi şu an çok sıkı çalışmıyor olabilir. Galatasaray taraftarı bunu düşünüyor ama yani Leverkusen'e yaptığı hat-trick hala hafızamızda. Dublin'de, İrlanda'da yaptığı hat-trick hala kafamın bir yerinde, hafızamın bir köşesinde kalıyor. Ve potansiyeline ulaşamamış bir adam. E, ve Ademola Lookman şu an kadroda ortaya yaptı. Lookman golü attı. Bu da iyi bir şey. Yani Lookman'ın hep sol tarafta oynadığını gördük. İşte burada tekrardan. Yani şurada e, Leverkusen savunmasının biraz önceki Leverkusen savunmasının hatasına bakın istedim. Ve tekrar videoyu geri sardığım için özür dilerim. Bakın tam burada Lookman nerede görüyorsunuz.
Lookman tam burada. Ve topu böyle içeri çeviriyor oyuncusu. Lookman bu iki oyuncu buradaki oyuncuya şah etmiş. Yani Lookman topu buraya atan oyuncu Lookman'ı alana çıkarıyor. Ve şu oyuncu buraya gitmesi lazımken şuradaki oyuncunun ise Lookman'ı görmemesi. Yani Lookman şuradaki pozisyonda böyle geliyor. Anlamadıysanız setler çiziyorum bakın. Anlamadıysanız setler çiziyorum. Kusura bakmayın. Bu bizim Lookman. Adamana Lookman'ımız. Bu adamımız topu içeri çevirdi. Topu içeri çevirdiği için buradaki adam otomatikman buraya gitmesi lazım. Gördüğünüz gibi. Bu adam otomatikman topun buraya gelmesi lazım. Ama Ademola Lookman ne yapıyor? Görüyorsunuz. Hemen sinsiliğini konuşturup şuradaki arkadaşının pasını hemen içeri getirerek atıyor ve şuradaki iki arkadaş ve bu arkadaş Lookman'ı boş bırakarak buradaki arkadaşın Lookman'a pas vermesini sağlıyor ve Ademola Lookman düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderiyor. Yani Lookman böyle bir topçu gördüğünüz gibi. Yani bir boş alan bıraksanız, yani şu defansın hatasını görüyorsunuz zaten. Defansın hatasını gördüğünüz için de şu defans arkadaşlar, şu iki defans ve kaleci de Mateo Kovar olduğu için yani şu hatayı Xabi Alonso'nun çok iyi analiz etmesi lazımdı. Lookman'ı o kadar serbest oyuncu olduğu için Lookman'ın gelecekteki ve e, öngörüsü çok yüksek bir oyuncu. Daha top bakın buradayken, top daha buradayken hemen buraya koşuyor. Yani Galatasaray için müthiş bir transfer olur. Yani dünyanın en iyi transferlerinden birisi olur Galatasaray için. E, ve Galatasaray iyi bir topçu almış olur diyorum ve devam ediyoruz. Yani ben sadece buradaki Leverkusen'in hatasını ve golün nasıl yediğini gösterdim. Tabii siz de katılır mısınız bilemem buna. Devam ediyoruz. Bakın dediğim gibi burada pozisyon hariç bakın. Bakın dediğim gibi yine bu oyuncu topu buraya atıp bu oyuncu, yani yeşil oyuncu hemen topu hareket ediyor. Jonathan Tah'la Kasaba da aynı anda topu hareket ediyor. Ve yirmi beş numaralı arkadaş arkasındaki Ademola Lookman'ı görmüyor ve Ademola Lookman ortası, penaltının ortasına gelerek golü atıyor.
Gördüğünüz gibi. Yani böyle takımları savunma zafiyeti olur Süper Lig'de. Galatasaray'da çok kolay goller atabilir. Dediğimiz gibi Lookman'ın gördüğünüz gibi şu hareket gerçekten de efsane bir hareket. Yani Lookman'ın bu kadar hızlı olması ve driblingi iyi olması Avrupa'da çok iyi yapması lazım.
Second year after that, finished.
Gördüğünüz gibi tekrar Sporting Lisbon maçındaki gördüğünüz şeyler. Evet, Ademola Lookman'ın Atalanta'dan önceki kariyeri ve işte Stuttgart'a attığı mükemmel bir gol daha.
That's a great turn by Lookman, getting away from.
Yine burada duralım. Burada yine duracağız. Savunma hatasını göstereceğim size.
That's a great turn by Lookman, getting away from.
Evet, geliyor. Burada durduk. Niye duramıyoruz ya?
Second year after that, finished. That's a great turn by Lookman, getting away from.
Burada yine ee, şey maçındaki gibi, Leverkusen maçındaki gibi bir hata var. O hatayı size göstereceğim arkadaşlar. Evet. Hı. Dur. Böyle, tamam. Yeşil değil. Şimdi gördüğünüz gibi bu oyuncu. Bu oyuncu. Top yine ceza sahasına gidiyor. Top yine gitti. Lookman nerede? Burada. Adamın Lookman burada. Lookman'ımız burada. Ve yine aynı şey. Bak bu oyuncuyu üç kişi tutuyor. üç kişi tutuyor. Bu oyuncu içeri çeviriyor topu. Lookman golü atıyor. Bu oyuncu da bir şey yapamıyor. Yani Lookman böyle bir topçu. Efsane bir topçu yani. Bakın yine dediğim gibi arkadan geldi. Yani şu burada, yani şurada defans oyuncularının o birli oyuncu tutması, o mavili oyuncu tutması adamın Lookman'a iyi iş yaratıyor. Yani Lookman'ın oradaki ters pasları iyi yapabilmesine sağlıyor. Yani Lookman böyle zeki bir futbolcu. Galatasaray gelirse zekiliğini göreceğiz. Ee, video uzun. Şimdi bugün bu kadar yeter diyorum. Herkese iyi akşamlar, iyi geceler diyorum. Yarın yeni videolarımızla beraber olmaya başlayacağız. Bu benim ilk YouTube kanalım değil. Bir sürü YouTube kanalı açtım ama ilk defa bu YouTube kanalında ilerlemek istiyorum. Lütfen abone ve like atarsanız çok sevinirim. İyi akşamlar, iyi geceler diyorum.